Evet, şimdi bir yandan da yabancı kuruluşların, Türkiye'de yatırım yapan yabancı kuruluşlardan da haber geliyor. SsangYong ismiyle biliyorsunuz, yeni ismiyle KGM, Türkiye pazarında ilk elektrikli aracını satışa çıkardı. Marka Türkiye'de pazar payını %10'a çıkarmayı hedefliyor. Ayrıca KGM Yönetim Kurulu Başkanı Wak Ji-san önümüzdeki dönemlerde Türkiye'de bir fabrika kurabileceklerini de söyledi. A Para muhabiri Ahmet Tunahan Şimşek'in röportajını izliyoruz.
Efendim hoş geldiniz öncelikle. Torres EVX Türkiye pazarında araçla ilgili detaylı bir bilgi verir misiniz öncelikle?
네, 감사합니다. 환영해 주셔서. 터키의 토레스 EVX를
Öncelikle çok memnun oldum, teşekkür ederim. Bizim için Türkiye pazarında Torres EVX aracımızı tanıtmak çok önemli.
토레스 EVX는
Çünkü bizim KGM olarak ilk elektrikli aracımız.
우리 KGM이
Hem teknolojik olarak hem de bir araçta olması gereken müşteri memnuniyetinin %100 karşılanması açısından Türkiye pazarına bu aracı sürmekten çok mutluyuz.
TV EVX는
Türkiye pazarına güveniyorsunuz o zaman, öyle anlıyorum. Özellikle burada Türkiye'de elektrikli araç satışları her yıl katlanarak artıyor. Bununla ilgili neler söylersiniz? Türkiye'deki bu taleple ilgili neler söylersiniz?
제가 알고 있기로는 그 튀르키예도
Türkiye'de elektrikli araçların üretimi bütün dünyada da gözlemlediğimiz gereksinimlerden bir tanesi.
가격이
İçten yanmalı araçların çevreye verdiği zarar dizel gibi, benzin gibi yakıtlarla her geçen gün artıyor.
운용비를 전략
Dolayısıyla biz şöyle düşünüyoruz.
전기차가 필요한
Hem çevre dostu hem de Türkiye'nin havasını güzelleştirecek olması elektrikli araçların her geçen gün artacağını gösteriyor. Biz de bu artışta payımızı alıp bütün rolümüzü ortaya koyacağımıza inanıyoruz.
훨씬 더 늘어날 수 있을 거라고 생각하고,
Peki pay demişken SsangYong'un yani KGM'in şu anki pazar payı ne kadar Türkiye'de ve bu pazar payını artırmayı düşünüyor musunuz? Ne kadar olmasını hedefliyorsunuz?
제가 튀르키예 시장에 아직 그
KGM olarak şu an Türkiye'deki pazar payımız küçümsenmeyecek bir pay. İleride de bu payın büyüyeceğine inanıyorum. Çünkü Türkler ve Koreliler kardeş ülke dediğimiz tarihsel bir bağdan geliyor. Türklerle bizim dizaynımız, değerlerimiz birbirine çok benziyor. Dolayısıyla KGM'in Torres ve Torres EVX gibi araçlarını Türklerin çok beğeneceğine, aramızdaki bağlarla, yakınlığımızla, dizayn zevki ve değerlerimizin benzerliğiyle pazardaki payımızın her geçen gün artacağına inanıyorum. Pazar payı ile ilgili de bir oran veremeyeceğim şimdilik ancak hedefimiz %10 olması.
KGM olarak Türkiye'ye ilişkin önümüzdeki dönem hedefleriniz neler?
튀르키예 시장은 사실은 지형적으로 봐서
Öncelikle Türkiye'de pazarın çok büyüyeceğini düşünüyoruz.
Bence Türkiye jeopolitik konumu açısından çok önemli bir ülke. Hem Avrupa hem Asya'ya yakın. Belki ileride biz burada bir fabrika kurabiliriz. Böylece Türkiye pazar payımızı da artırabiliriz. Ben Türkiye'nin jeopolitik konumundan dolayı hem Orta Doğu'ya hem Avrupa'ya bir köprü olduğunu düşünüyorum.
이 중앙아시아나 중동이나
Fabrika kurabiliriz derken bununla ilgili bir somut adım atıldı mı şu ana kadar?
공장을 세운다고 하는 거는
Somut adım atmadan önce pazar payımızı %10'a çıkarmalıyız. Sonrasında ise somut adım atabiliriz.
그래서 어느 정도까지는 아까 얘기한 대로.